Efendim bir kez daha selamlar. Çok güzel bir Nisan gününde, hatta Nisan'ın en güzel gününde atamızın bizlere ve çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 23 Nisan'da yine ülkemizin en ayrıcalıklı otellerinden bir tanesindeyiz. Calista Luxury Resort'teyiz ve birazdan Calista Luxury Resort'ün yeni çocuk konseptini ve teenage konseptini size detaylı anlatmaya çalışacağım. 23 Nisan olduğu için çok güzel programlar hazırlamışlar. Bunlarla ilgili görüntüler de aktarmaya çalışacağım size. Özellikle geçtiğimiz yıllarda çocuklarla Calista Luxury Resort'a geldiyseniz aklınızdaki çocuk kulübünü tamamen silmenizi rica ediyorum. Çünkü arkamdaki CALLY KIDS Club'da baştan aşağı yenilenmiş oyun odaları, atölyeler ve nitelikli aktivitelerin yapıldığı bölümler çocukları bekliyor olacak. Her yaş grubu için farklı farklı aktiviteler var. Hatta ayrıyeten bir Teenage Kulübü'ne gideceğiz. Teenage Kulübü için de yine genç arkadaşlarımıza yönelik çok donanımlı, modern aktiviteler var. PlayStation'lar, oyun odaları vesaire gibi. Orayı da göstereceğim size. Ve tabii bunları çok fazla konuşarak sizlere anlatmak yerine yavaş yavaş keşfe başlayarak, göstererek ifade etmek istiyorum. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız bir kez daha kutlu olsun diyerek çocukların Calista Luxury Resort'ta ne kadar mutlu olacağını sizlere göstermek adına keşfe başlıyorum. Haydi buyurun. Efendim buyurun lütfen, yepyeni yüzüyle CALLY KIDS Club'ı keşfe başlıyoruz. Geçtiğimiz yıl çektiğimiz videodaki çocuk kulübünü tamamen silin aklınızdan. Çünkü bambaşka bir yere getirdik sizi. Gamze Hanım tekrar selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ya ne kadar güzel olmuş.
Evet, mükemmel oldu.
Şöyle
6 Nisan'da biz yeni yüzümüzle artık hizmet vermeye başladık.
başladınız. Vallahi ben bile heyecanlandım.
Sürekli misafirlerimiz var gelen. Herkes çok içinde. Mükemmel bir değişim oldu.
Harika.
200 metrekare daha ekledik. Daha büyük, daha modern bir alan.
Şimdi şöyle, ben kısa bir tur yaptım içeride.
Evet.
Bu arada çocuklar da eğlenmeye başladılar.
Evet.
23 Nisan etkisi de var tabii.
Evet. Evet.
Güzel programlarınız var. Ama önce tatil planlayan misafirlerimizin çocuk kulübünü incelerken içeride neler olduğunu beraber bize yardımcı olursanız bir dolaşalım.
Tabii ki, lütfen. Burası bizim kayıt alanımız.
Evet.
Resepsiyonda. Burada bir resepsiyonistimiz misafirlerimizi karşılıyor.
Hı hı.
Çocuklarımızın hem günlük kayıtlarını tutuyoruz hem de detaylı hastalık, alerjik geçmişleri gibi bilgileri biz burada alıyoruz. Buna göre bir isim kartı takıp çocuklarımıza emanet alıyoruz.
Hemen en can alıcı soruyu sorayım.
<laughs> Tabii.
Misafirin en merak ettiği soruyu sorayım. Kaç yaştan itibaren siz?
4-12 yaş.
4 yaştan 12 yaşa kadar.
Evet, evet.
Ama 12 yaştan sonra da bir teenage kulüp vardı.
Evet, Teenage kulübümüz var.
Şimdi buradan sonra teenage kulübe de gideceğiz.
Evet.
Genç arkadaşlarımız için de çok güzel, yenilenmiş bir bölüm var.
13-20 yaş arası da Teenage kulübü.
Oraya da geçeceğiz.
Evet.
Şimdi Bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi mesela 5 yaşında bir arkadaşımızı velisi, anne baba getirdi, buraya teslim etti.
Evet.
Ondan sonrasındaki takip, yani çocuk kendisi çıkamıyor zaten dışarıya, değil mi?
Çıkamıyor. Bu ailenin tasarrufunda, aile izin verirse çıkmasına çıkabilir.
Evet. İzin veriyorsa. Hı-hı. Tamam.
İzin vermiyorsa kesinlikle çıkamaz.
Ama buradayken de restoran, yemek vesaire hizmetleri var.
Bizim burada evet, evet tabii ki uyku odamız var, restoran, öğle yemeği ve akşam yemeğimiz var. Tabii ki gezerek anlatalım.
Gezerek, gezerek. Hadi buyurun, hadi buyurun.
Buyurun.
Oo, çocuklar da valla bugün balonla başlamışlar galiba, bavulda.
Evet, bugün Bubble aktivitemizle biz 23 Nisan programımıza başladık.
Çok güzel. Valla bahçe alanı da birazdan daha detaylı izleseniz, orası çok güzel çünkü.
Evet, evet.
Şimdi.
Burası bizim yaş gruplarına göre ayrılmış aktivite alanımız. Yaş gruplarımız mini, midi, maxi olarak 3'e ayrılır.
Hı hı.
Mini grup 4-5 yaş, 4-5 ve 6 yaş içinde.
Hı hı. 4-5 yaş, 6 yaş.
Midi grubumuz 7, 8, 9 ve maxi 10, 11, 12 yaştır.
Hı hı.
Hepsinin el aktiviteleri farklıdır.
Farklı aktiviteler.
Farklı motor becerilerine göre farklı aktiviteler biz sunuyoruz.
Peki buradaki hizmet veren arkadaşlarımız, çocuklarla ilgilenen arkadaşlarımız illaki bir eğitim almışlardır değil mi?
Evet, evet. Çocuk gelişimi mezunu ağırlıklı bizim personelimiz.
Çocuk geliştirme mezunu ağırlıklı ekip çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Kaç ekip arkadaşımız var burada?
Şu anda 9 kişiyiz.
Sezonda artıyordur.
Sezonda 22 kişiyiz.
Tabii Nisan ayında biraz daha şey oluyor.
Evet, evet.
Sezonda 20 kişi.
22 kişiyiz, evet.
Muazzam. Peki şu atölyeler vesaire var. Onları yavaş yavaş bize gösterirseniz.
Tabii ki, tabii ki buyurun devam edelim. Burada bir top havuzumuz var orta alanda.
Hı hı. Hı hı.
Sağ tarafta Lego odamızı göreceksiniz.
Hı hı.
5 yaş altı kabul etmiyoruz Lego odasına.
5 yaş ve üzeri için Lego odası.
5 yaş ve üzeri için.
Bu yutma tehlikesi falan oluyor ondan değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Fakat küçük çocuklar için de bizim büyük Legolarımız var.
Hı.
Çocuk oynamak isterse biz onları veriyoruz.
Anladım. Yani illa ben bundan istiyorum derse gönlünü alıyoruz yani.
Evet, evet gönlünü alıyoruz. Kesinlikle yok demiyoruz.
Burada lavabolar mı var?
Buyurun. Sol tarafta erkek çocuklar için lavaboları göreceksiniz.
En sevdiğim bölüm. Minicik lavabolar, minicik tuvaletler. Ve tamamen yeni. Burada hiç eski bir alan kalmadı. Bakın ne kadar şirin, tertemiz, tiril tiril. Çocuklarımızın hak ettiği hizmeti alacakları şekilde.
Burada kız çocuklarımız için bir lavabo var.
Evet, bebek bakım odası var. Tamam, şurada uyku odası mı var?
Uyku odamız.
Çok güzel.
Hemen yan tarafta da alt değiştirme ünitemizi göreceksiniz.
Evet.
Devam edelim dilerseniz.
Tamam.
Burada çocuklarımız için bir ahşap oyun bölümümüz var. Hemen göstermek istiyorum ben size.
Ha, evet. Nasıl? Ha. Beni bırakırsanız buradan çıkmam lazım, onu söyleyeyim.
Ve bitti. <laughs> Evet.
<laughs> Sinema gördüm.
Sinema odamız.
Tamam, sırayla gidiyoruz. Oo, dans odası da var.
Dans odamız da var.
Böyle başlayalım mı?
Burası bizim dans odamız.
Hı hı.
Çocuklarımızla birlikte çocuk zumbası, çocuk yogası, sabah jimnastiği ve bale derslerimiz burada yapılıyor.
Hı hı. Bale.
Evet, bale derslerimiz.
Çok güzel. Bale dersi için bir ücret ödemelerine gerek var mı?
Profesyonel bale eğitmenimiz var. Hayır, tamamen ücretsiz.
Normal aktivite programı içerisinde.
Normal aktivite programımız içerisinde bale derslerimiz var.
Bu arada çok özür dilerim. Hemen ben yine bir kendimce sizlere bilgi vermek istiyorum. Her gün farklı programlarda, farklı aktivitelerle çocuklar karşılanıyor. Onu da günlük olarak zaten duyurularda ve otelin uygulamasından da takip edebilirsiniz.
Evet. Yayınlanıyor, evet. Evet, evet.
Bunu da söyleyeyim. Ve bale ve dans derslerinin ücretsiz olması da bence güzel bir ayrıcalık. Çünkü çocukların zamanına değer katıyor bence.
Evet.
Yani belki de bir başlangıç yapmış olacaklar burada.
Evet, evet.
Olmazsa olmaz sinema.
Evet, burası bizim sinema salonumuz. İçeriği göstermek istiyorum size.
Daha şimdiden söyleyeyim, çok şık görünüyor buradayken.
<laughs> Çocuklarımıza uygun minik sevimli koltuklarımız var. Ve burada <laughs> evet, evet.
Oturmak değil, uzanmak için de çok ideal. <laughs> Yuvarlana yuvarlana izleyebilirler.
Buranın ses sistemi tamamen akustik ve duvarlarda evet, ses izolasyonumuz var.
Aha. Ses izolasyonu var.
Günün belirli saatlerinde biz sinema aktiviteleri düzenliyoruz. Öğle arasında özellikle çok havanın sıcak olduğu saatlerde.
Klimalı ortama kaçıyorlar.
Evet, klimalı ortama kaçıyor çocuklar.
Ben şeyi söylemek istiyorum, özür dilerim sözünü kestim.
Tabii ki buyurun.
Şimdi nereye girersek girelim bu yeni hissiyatı, her yerin çok modern, çok pırıl pırıl ve yepyeni olması çocuklarınızı bırakırken sizin için de psikolojik olarak yine böyle bir rahatlıkla onları bırakıyor hissini yaşatacaktır diye düşünüyorum. Ekibin de çok iyi olmasıyla birleştiğinde burası gerçekten çok donanımlı, çok keyifli olacaktır. Hem sizin hem çocuklarınız için. Özür dilerim ya, ara ara sözünü kesiyorum çünkü gözlemlerimi, hissiyatımı söylemek istiyorum.
Estağfurullah. Evet.
Çok ferah olmuş yani baktığımızda gerçekten.
Tabii ki.
Bir de her şey elinizin altında.
Buradaki şey
Şimdi bebek odasına geldik.
bebek odamız. Evet. 4 yaş altı çocuklarımız burada aileleriyle birlikte vakit geçirebiliyorlar.
Önemli bir nokta, 0-4 yaş arası bebekse ebeveyniyle beraber kullanabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani eğer 2 yaş, 3 yaş ise veya 1 yaş ise bu defa eğer onları burada bırakmak isterseniz bir babysitting hizmeti
Beraber birlikte kullanıyorlar. Babysitting hizmetimiz sadece 3 yaş için.
3 yaş için, tamam.
Evet. Yani 3 yaşa kadar olan bebek her türlü ailenin sorumluluğunda.
Ve ücretli. Tamam.
Babysitting hizmetimiz evet ekstra ücretli.
Yani 1 yaşında, 2 yaşında olursa bırakamıyor. Babysitter da bırakamıyor.
Evet, bırakamıyor.
Onlardan tamamen aile sorumlu.
Evet, evet.
3 yaştan itibaren babysitter var, 4'ten itibaren de bırakabiliyor.
Evet, evet.
Yani bunları tam söyleyelim ki misafirler de bilerek gelsinler.
Tabii, tabii ki.
Şimdi bebek odasını anlatabiliriz. Buyurun. Burada anne baba eşliğinde veya abla eşliğinde ya da bakıcısı varsa çocuğun bakıcı eşliğinde
Evet. 0-3 yaş oyuncak grubumuz var iç mekanda.
yumuşak zeminli.
Evet, yumuşak zeminli ve duvarlarda döşemeler var çocuk koruması için.
Aha.
Yine bebekler için oyuncaklar. Yani hani böyle bırakalım emeklesin, bırakalım yuvarlansın, bırakalım kafasına göre.
Evet, düzenli olarak dezenfekte edilen bir alan zaten.
Evet, yine tabii.
Ayakkabısız giriş yapılıyor alana.
Ben bir de Gamze Hanım şey soracağım.
Tabii.
Bu kullanılan mobilyaların, özellikle kullanılan boyaların kimyasal şey konusunda burada daha titizlikle bir çalışma yapıldığını biliyorum ben.
Evet. Evet.
Onlarla bahsedelim mi? Yani mesela ahşaplar boyasız zaten.
Bizim komple zemin kaplamamız, evet, evet. Ve zemin kaplamamız antibakteriyeldir ve yanmaz zemindir.
Hı. Aha.
Hiçbir şekilde çocuklar için zararlı değil.
Evet.
Evet.
Buradaki malzemelerin güvenilir olduğu konusunda da bir dipnot düşelim.
Evet.
Ve devam edelim.
Evet, biz de çocuklar için en sağlıklı prosedürü gözettik burayı oluştururken.
Evet.
Özellikle bizim mobilyalarımızda bütün alanlar özel çizim ve özel yapımdır. Hiçbirisi hazır ürün değildir. Hem hareketli hem hazır ünitelerin hepsi el yapımı.
Hı hı. Yani Calista'ya özel.
Calista'ya özel. Yani bu masa ve sandalyeyi çok beğendim, bundan almak istiyorum evime derseniz alamayacaksınız. <laughs>
Yoksa burada mı yaptınız bu masaları, sandalyeleri? Şimdi bundan bahsederken, mobilyalar falan derken burada bir ahşap atölyesi var.
Evet. Ahşap atölyemiz. Ben anahtarı getireyim.
Lütfen burayı bir göstermek istiyorum.
Tabii.
Önemli çünkü. Evet, burada çok güzel sanat eserleri var. Çocukların ahşap atölyesinde şu anda bulunduğumuz yerde yaptıkları sanat eserleri var. Gamze Hanım.
Evet. Evet, burası bizim ahşap stüdyomuz.
Hı?
Çocuklarımızla birlikte kendi oyuncaklarını yapıyoruz.
Hı?
Eğitmen eşliğinde, profesyonel eğitmenlerimiz eşliğinde çocuklarımızla oyuncaklar yapıyoruz. Makinelerimiz kesinlikle güvenli.
Hı hı.
Ben size tanıtmak istiyorum.
Hı.
Özellikle testere makinemiz.
Ne?
Başlangıçta ailelerin en tedirgin olduğu makine testere makinesi.
<laughs> Ahşap yaparken çocuğun sağına soluna yara bandı yapıştırmayalım sonra.
Nasıl olacak? Evet. Evet, evet.
<laughs>
Ailelerin de ilk sorduğu şey testere makinemiz oluyor.
Evet. Evet. Ha?
Burada kullanılan testere kısmı medikallerde kullanılan, alçıyı çıkarırken kullandıkları o makineyle aynı şekilde çalışıyor, aynı özellikle çalışıyor.
Ha? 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 Özellikle.
Titreşimle, aşağı yukarı değil, titreşimli hareketlerle.
Hmm.
Ben size hemen göstermek istiyorum.
Olur, seviniriz.
Testere makinamı.
Tamam.
Ben size hemen hatta bir örnek üzerinden göstermek istiyorum.
Hı.
Eğer ahşapı kesmek isterseniz ahşapı gördüğünüz gibi kesiyor.
Hı. Hı.
Fakat eğer parmağınızı tutarsanız kesmiyor.
Aa!
Çünkü titreşimle çalışıyor.
Çok iyi ya. Evet.
Süper güvenlikli bir sistem var burada.
Çok iyi. Çocuklar için ideal.
<laughs> Evet.
Bir de ben bu tip atölyelerde şunu da çok önemli görüyorum. Mesela dans stüdyosunda olduğu gibi yani çocukların el becerisini geliştirdik. Çocuklara dans etmeyi öğrettik.
Evet.
Baleyi öğrettik.
Evet.
Yani bu gerçekten çok önemli.
Evet. Buradaki bizim içeriklerimiz ve kitlerimiz bütün yaş gruplarına uygun.
Hı hı.
Örneğin 4 yaş bir çocuk için %80'i hazır, %20'si onun katılımıyla gerçekleşip oluşturulabilecek oyuncaklar.
Hmm. Kolaylıkla tamamlayabiliyor yani.
Daha büyük çocuklarda %20 hazır ürün, %80 zorluk derecesi olan ürünler.
Şurada diğer malzemeleri var galiba. Atölyenin malzemeleri var bakın.
Tamam, devam edelim mi?
Tabii ki, buyurun.
Hadi. Az önce ahşap atölyesindeydik. Şimdi de sanat atölyesine geldik. Burada çok fazla aktivite bir arada çocuklara sunulabiliyor ama detayları tabii ki Gamze Hanım bize anlatacak.
Evet. Burası bizim art stüdyomuz.
Hı hı.
Ahşap atölyesi kadar çok katılımlı bir atölyemiz var burada. Çocuklarla birlikte alçı atölyelerimiz var.
Hı hı.
Alçıdan çeşitli figürler yapıyoruz, dekoratif.
Hı hı.
Burada hayalet figürümüzü görebilirsiniz.
Hı hı.
Hemen göstermek istiyorum.
Hı hı. El becerilerini geliştirecek aktiviteler yapıyor.
Evet, çocukların el becerilerini geliştirecek ürünler.
Hı hı. Başka neler var?
Ve şöyle bir duvar süslemesi. Bunların çocukların yapımı.
Ve yapıyorlar ve boyuyorlar.
Çocukların yaptıkları, evet, çocukların yaptıkları ürünler bunlar.
Hı hı. Bu tarafta kullandıkları boyalar falan var.
Makromelerden örgümüz var. Anahtarlık vesaire yapıyoruz çocuklarımızla birlikte.
Hı hı. Bugün hangi aktivite var?
Ve bugün Ebru çalışması yapacağız.
Ebru çalışması var.
23 Nisan konseptinde saat 12'de.
Saat kaçta? Tamam, biz onu görüntülemeye geliriz.
Evet.
Şu anda sabah saatleri daha çok dışarıdaki aktiviteler devam ediyor.
Evet.
Burada boyalar vesaire görüyorum.
Evet, akrilik boyalarımız.
Hı hı.
Akrilik boyalarımızı biz çok amaçlı kullanıyoruz.
Hı hı.
Alçı ve dekoratif ürünlerin boyanmasında her türlü boyamada biz akrilik boyalarımızı kullanıyoruz.
Boyanmasında.
Kübizm sanatı yapmıştık. Onların örneklerini görebilirsiniz.
Hı hı.
Ve burada Ebru sanatının bir örneğini görebilirsiniz. Bunlar çocukların çalışmaları.
Hı hı.
Seramik yapıyoruz hep birlikte. Seramik hamurumuz fırınlamaya gerek duymayan, havayla kuruyabilen içerikler.
Hı. Bu nedir?
Çocuklarımız yoğurup şekil veriyor. Bu bizim soy vaksımız. %100 doğaldır. Çocuklarla birlikte biz burada mum atölyesi yapıyoruz. Hemen onu da göstermek istiyorum size.
Lütfen, evet.
Jel mumumuz bu şekilde ve burada bir kokulu mumumuz var. Lütfen.
Çok güzel. Bunların hepsi şey değil mi? Kimyasal olmayan doğal malzemeler.
Kimyasal yok. Bunlar doğal içerik.
Yani o yine bir önemli bir ayrıntı.
Evet. Evet. Doğal içerik hepsi.
Kullanılan boyalarda ve malzemelerde olabildiği kadar şey yok. Kimyasal olmayan malzemeler kullanılıyor.
Evet.
Orada boncuklar falan var.
Evet, bizim takı atölyelerimiz oluyor. Çocuklarımızla birlikte takı ve anahtarlık atölyesi yapıyoruz hep birlikte.
Burası kaç yaş grubu için Gamze?
4-12 yaş.
Hayır, hayır. Bu atölye yine çocuğun yaşına göre aktiviteler.
Atölyelerde 4-12 yaş. İçerikler de değişiyor.
Tamam. Hı.
Örneğin maxi grup başka bir stilde anahtarlık yaparken mini gruba daha kolay içerikli bir anahtarlık yapımı sunuyoruz.
Hı. Evet. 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 Ya boncukları görünce aklıma geldi. Şimdi hani biz de çocukları büyütürken hani küçük çocukların boncuklarla oynamasını istemez mesela aile ama onlar herhalde biraz daha üst yaş grubuna bileklik falan yaparken değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Evet. Evet. Evet.
Buyurun lütfen. Evet, sanat atölyesini de şöyle kısaca bir görmüş olduk.
Evet.
Benim bir merakım, daha doğrusu misafirimizin merakı olacaktır.
Tabii ki.
Şimdi sabah saat 10'da açılıyor burası. 9'da mı açılıyor?
Onda.
10'da açılıyor. Çocuklarını bıraktılar. Aileler havuza gittiler, denize gittiler, keyif yapıyorlar.
Evet.
Çocuk acıktı.
Burada bizim öğle yemeğimiz ve akşam yemeğimiz var. Ben hemen size restoranı göstermek istiyorum.
Lütfen, lütfen peki.
Buyurun.
Çocuklar acıkınca ne olacak dedik. Aslında ben sorunun cevabını biliyordum ama sizlere bunu detaylıca göstermek, anlatmak adına Gamze Hanım'la beraber yine bu defa restorana geldik.
Evet.
CALLY Çocuk Kulübü'ndeyiz.
Evet. CALLY restorantımızdayız.
Ana restorandayız.
Evet.
Evet.
Öğle ve akşam yemeğimiz öğlen saat 2 saat ve akşam yemeğinde 1 saat olmak üzere çocuk restorantımız hizmet veriyor.
Öğle saat kaçta kaç arası?
Öğlen 12-2 arası, akşam 6.30-7.30 arasında burada çocuklarımıza hizmet veriyoruz.
Açık büfe galiba.
Açık büfe, evet.
Harika.
Açık büfe fakat kontrollü biz yemeklerin dağıtımını yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim kayıtta vermiş olduğumuz isimlikler var. Ben bunları size göstermek istiyorum.
Hı hı.
Standart kullanımda bir renk kullanıyoruz ve alerjisi ve herhangi bir rahatsızlığı olan çocuklarda farklı bir renk kullanıyoruz. Bu renk ayrımı kesinlikle çocuk tarafından fark edilmez.
Şu beyaz olanlar standart, her şeyi yiyebilir.
Standart kullanım, evet, sarıda alerjisi olan küçük bir not düşüyoruz ve buradaki servisteki arkadaşımız isimlik kontrolü yaparak onlara yemeklerini veriyorlar.
Bu alerjikse eğer. Buna dikkat edelim. Tamam.
Mutfak aktivitelerimiz de burada oluyor bizim. Çocuklarımızla pizza, cookie, cupcake aktivitelerimiz var.
Onu soracaktım.
Sushi aktiviteleri yapıyoruz.
Yani sadece yemek yemek için değil, bazen cookie aktivitesi içinde, yani pişirme aktivitesi içinde.
Aktivitede, evet. Pişirme aktiviteleri, evet.
Hemen şuradaki masaları bakın, burayı da gösterelim.
Buradaki masalar bunun için var.
Bugün bir aktivite var mı burada?
Bugün yemek aktivitemiz yok. 23 Nisan programımız tamamen dışarıdayız bugün.
Tamam. 23 Nisan. Bugün dop dolu bir program var ya.
Evet.
Ebru çalışması var, tren turu var, Türk bayraklı yüz boyama var, bayram bandosu var, şişme oyun parkuru var, roket akademisi var. Yani her gün değişiyor bunlar tabii ki.
Evet, her gün değişiyor.
Tamam.
Doğum günü vesaire kutlama aktivitelerimizi de biz burada gerçekleştiriyoruz.
Yine burada. Bunlar çalışıyor mu?
Evet.
Ellerini burada yıkıyorlar.
Küçük olanlar sabun, büyük olanlar su.
Aa.
Yiyecek aktivitelerinde özellikle biz burada yıkayıp hemen çocuğu masalarımıza alıyoruz.
Bak. Şöyle. Bu bile bence çok güzel şık olmuş. Tabii yeni olmasının getirdiği fikirlerle galiba ekleniyor.
Evet. Evet.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bebekler için mama yapımı gerektiğinde...
Evet. Mama yapım ünitelerimiz var bizim.
Tamam. Bebekler için mama yapımı söz konusu olduğunda galiba burayı kullanıyoruz.
Evet. Mama hazırlama. Evet. Blender karıştırıcımız var.
Anne kendisi burada.
Anne kendisi hazırlıyor.
Malzeme konusunda yardımcı oluyoruz.
Malzeme konusunda da biz yardımcı oluyoruz yine.
Hı.
Temizliği ve hijyeni yine bize ait.
Tamam.
Aile mamasını hazırlayıp sadece kullanıyor.
Hı.
Biberon ve emzik sterilizasyon makinemiz var. Mikrodalga fırınımız var.
Tamam.
Bebekler için orada tek kullanımlık önlüklerimiz var.
Tamam. Bu arada ben birazdan şu anda saat 10.30 büfe hazır olduğunda buradaki sunumların yapılıyor halini de görüntüye ekleyeceğim ve videoda onları da göstereceğim.
Tabii ki. Tabii ki.
Şu anda biraz daha böyle boş gibi görünüyor ama birazdan çocuklar öğle zaten acıktığında ve büfe hazırlandığında burası cıvıl cıvıl olacak.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Zannediyorum tamamlamış olduk. Gayet modern, gayet şık, gayet teknolojik ekiple beraber.
Evet, evet.
Bu arada aktiviteler de başladı. Yavaş yavaş içerisi minik misafirler dolmaya başladı. Şu ortadaki aktivite alanı şu anda en canlı olan bölüm. Bir de dışarıda az önce bubble yapıyorlardı. Biz bugünkü aktiviteleri takip etmeye devam edeceğiz müsaadenizle.
Evet. Tabii ki.
Efendim CALLY KIDS Club'da güzel bir tur yaptık. Gamze Hanım'ın bize verdiği bilgilerle sizler buraya geldiğiniz zaman çocukların alacakları hizmetler ve genel kullanım alanlarının ne kadar modern, ne kadar lüks, ne kadar şık olduğu konusunda zannediyorum fikir vermiş oldum. Ama bununla bitmedi. Daha göstereceğim çok şey var çocuklarla ilgili. Otelde çocuk konsepti gerçekten çok genişletilmiş. Şimdi hemen birkaç adım karşıya geçeceğim. Ortalama şöyle bir 20 metre ileride bir başka çocuk oyun alanı var. Havuzlar var. Oradan bahsedeceğim size. Isıtmalı havuzların, ısıtmalı kaydırakların bulunduğu bölüm var. Oraları göstereceğim. Sonra da Teenage bölümüne geçeceğiz. Devam edelim. Efendim CALLY Kids Club'dan sonra bu defa yumuşak zeminli açık hava oyun alanına geldik. Çocuklar için hazırlanmış aktivite alanlarını göstermeye devam ediyorum. CALLY Kids Club hemen şöyle bir 20 metre karşıda bahçenin diğer tarafındaydı. Eğer oradaki oyunlardan daha farklı aktiviteler isterse çocuklar o zaman fiziksel gelişimlerine katkıda bulunacak böyle biraz Survivor parkuruna benzer oyunların da bulunduğu, aksiyonların da bulunduğu şu anda yumuşak zeminli ve kısım kısmında gölgelendirilmiş alanlarda zaman geçirebilirler. İfade edebildiğimi zannediyorum. Yani çocuklar biraz daha dış alanda olmak isterlerse bu alana getirebilirsiniz. Salıncaklar var, kaydıraklar var. Özellikle onların fiziksel becerisini geliştirecek böyle parkurlar mevcut. Masa tenisi var. Şurada küçük bir basketbol sahası var. Ve bu bölümün hemen arkasında da bir çocuk havuzu var. Oraya da şöyle yaklaşarak göstermiş olalım. Anne baba dinlenirken yine yatak minderli şezlonglarda keyif yaparken çocuklar da burada zaman geçirebilirler. Ama tabii Calista Luxury Resort'un çocuk konsepti bununla da bitmiyor. CALLY Kids Club'ı gösterdik. Buradaki oyun alanını gösterdik. Survivor parkurlarını gösterdik. Kaydıraklı havuzlar, aquapark. Orası çok önemli. Çünkü şu an Nisan ayındayız. Isıtmalı havuzlarla kaydıraklı şekilde çocukların eğlenmesi sağlanıyor. Hemen bu bölümün arka tarafında orayı da göstermek istiyorum size. Buyurun. Efendim şu anda çocukların zaman geçirmeyi en çok sevdiği yerdeyiz. Aquapark havuzunun olduğu bölümdeyiz. Bu havuzun en büyük özelliği bahar aylarında, kış aylarında ısıtmalı olarak hizmet veriyor olması. Mesela şu anda Nisan ayındayız. Malum deniz suyu, havuz suyu biraz daha serin olabiliyor. O yüzden misafirler genellikle burayı tercih ediyorlar. Hem kaydıraklı bölümlerinde eğlenceli zaman geçirme imkanınız var. Hem de şöyle dönerek gösterelim. Havuz ileriye doğru uzayarak böyle gidiyor. İsteyen misafirimiz de burada havuz keyfi, ısıtmalı havuz keyfi yapabiliyorlar. Yalnız bu arada tesisteki tek ısıtmalı havuz burası değil. Bunun dışında bir tane kapalı ısıtmalı havuz var. Bir tane de spa merkezinin hemen dışında çam ağaçlarının altında bir tane daha ısıtmalı havuz var. Yani Calista Luxury Resort'a geldiğinizde tam 3 tane ısıtmalı havuz size ve çocuklarınıza ayrı ayrı konsepte hizmet veriyor olacak. Bence bu çok önemli bir ayrıntı. Özellikle kış aylarında, bahar aylarında tatile gelirken bu ayrıntı çok işe yarayacaktır. Hatta Calista Luxury Resort'u tercih etmeniz için bence önemli bir sebep olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki rezervasyon yaptırırken de bizler ETS Tur'un yetkili satış acentesi olarak, tatil ekibi olarak değerli taleplerinizi memnuniyetle bekliyor olacağız diyelim. Ve Calista Luxury Resort'taki bu güzel havuzu da gösterdikten sonra turumuza devam edelim.
Efendim Calista Luxury Resort'te çocuk konseptini anlatmaya devam ediyoruz ama artık çocuk konsepti demekten vazgeçiyorum. Şu an itibaren genç konseptine geçiyoruz. 13 yaş ve üzeri genç arkadaşlarımız için, teenage arkadaşlarımız için çok farklı konsepte ve yine tamamen yenilenmiş, tamamen modernize, teknolojik oyunlarla donatılmış bir alanı gezdireceğim size. İsmi Garaj. Sahile birkaç adım mesafedeyiz. Denize yaklaştık ve şimdi genç arkadaşlarımızın zaman geçirebileceği muazzam bir alanı size göstermek istiyorum. Böyle güzel, hoş bir dekorasyonla, bir masa tenisi masasıyla girişe başlıyoruz. Ve ilk girişimizde Atakan Zımba gibi bir yakışıklı genç arkadaşımız bizi karşıladı. Nasılsın Atakan, iyi misin? Kolay gelsin. Şimdi garaja geldiğiniz zaman genç arkadaşlarımız için burada Atakan programı da ben aldım ama birkaç sorum olacak sana.
Tamam.
Yardımcı olsan sevinirim.
Tabii ki de.
Şimdi sabah 10'da açılıyor.
Evet.
Tabii burada işte dart var, masa oyunları vesaire var ama benim dikkatimi çeken bir şey var. Mesela PlayStation turnuvası yapıyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğrudur. Şu anda içeride oluyor PlayStation turnuvası.
Basketbol turnuvası yapıyorsunuz.
İsterseniz bakabiliriz.
Bakacağız. Basketbol turnuvası yapıyorsunuz.
Evet, basketbol turnuvası.
Futbol turnuvası yapıyorsunuz.
Evet.
Yani burada bayağı güzel oyunlar var. Gece saat 12'ye kadar da açık burası.
Evet.
24'e kadar açık. Peki şöyle bir turlayalım isterseniz.
Tabii ki de buyurun.
Yine yepyeni bir alan. Calista Luxury Resort'ün tamamen modernize edilmiş genç arkadaşlarımıza yönelik. Ben de gençliğimi hatırladım ya. Jetonla çok oynadık bunlardan ama tabii çok gelişti şimdi. Kaç oyun var burada Atakan?
İçinde 1000'e yakın oyun var.
1000'e yakın oyun var.
Evet.
Mortal Kombat'lar, Street Fighter'lar, Tekken'lar.
Direkt ben.
Şöyle buradan mı seçebiliyoruz?
Evet.
Pepsi Man, Crash Bandicoot. 1000'e yakın oyunu buradan seçip jeton atmadan oynayabilirsiniz. Buraya gelen çocuklar şanslı. Biz hep jeton atardık bunları. Şimdi burada bir turnuva var galiba.
Evet.
Selamlar, kolay gelsin. Kim kimle oynuyor? Milan, Inter. Golleri kim attı? Dzeko. Dzeko Fenerbahçe'de değil miydi ya? Ha, kafana göre transfer yapıyorsunuz değil mi? Şimdi efendim burada bakın. Son derece modern bir PlayStation donanımı hazır bir halde çocukları bekliyor. Atakan, kaç tane PlayStation var bu şekilde?
5 tane. Bir tane de VR için var. 6.
5 tane.
Hepsi PlayStation 5.
Bir de VR bölümü var.
Hı hı.
PlayStation 5 mi bunların hepsi?
Evet, hepsi 5.
Yani son model PlayStation.
Son model, evet.
Tamam. VR'la ilgili bize bilgi verir misin? VR'la nasıl aktivite yapılabiliyor? Hani nedir şey?
VR'da disklere göre oyunlar var.
Tamam.
Hangi disk varsa ona göre oyun var.
Direkt oyunun içinde hissediyor kendini değil mi?
Evet. Evet.
Burada perdeye mi yansıtılıyor VR'da?
Evet, VR'ı buraya yansıtıyoruz.
Tamam.
Çocuk gözlüğü takıyor.
Tamam.
Veya ben takıyorum ilk baş.
Tamam.
Tarıyorum etrafı.
Tamam.
Güvenli olması için. Sonra o alanın dışına çıkamıyor.
Tamam.
Alanın dışına çıktığı zaman kırmızı oluyor.
Anladım. Kırmızı oluyor, göremiyor değil mi?
Evet. Evet, göremiyor.
Peki bunun için bir ücret ödemesine gerek var mı?
Hayır, yok. Ücretsiz.
Daha ne olsun? Gerçekten çok modern, gerçekten çok keyifli. Genç arkadaşlarımızın büyük bir merakla burayı değerlendireceğini düşünüyorum. Şuradan bir dolaşmanı rica edeceğim İbrahim kardeşim. Her bir bölüm ayrı bir PlayStation bölümü.
Evet. Tamam. Tabii PlayStation ve VR oyunlarından sonra eğer isterlerse genç arkadaşlarımız masa oyunları da var.
Burada masa oyunları var, evet. Farklı Rus çocuklar için farklı Rus oyunları var. Bu şekilde.
İskambiller var.
Evet. Uno var. Uno'nun farklı tarzları var.
Ya birçok oyun çeşidi var burada.
Evet.
Buraya geldiklerinde buradaki masalarda, minderlerde oturup soft içeceklerini sipariş vererek dinlenebilirler. Elbette burada kola, Fanta, iced tea, su veya benzeri soft içecekler, Sprite vesaire onlara yine konsept dahilinde ücretsiz olarak sunuluyor. Efendim genç arkadaşlarımızın güzel zaman geçebileceği, eğlenceli zaman geçebileceği garajdaki bilgilendirmenin de sonuna gelmiş olduk. VR gözlükler, PlayStation'lar, PlayStation 5'ler ve içerideki diğer oyunlar, diğer aktiviteler gerçekten çok keyifli. Dolayısıyla bizler size 0 yaştan itibaren CALLY Çocuk Kulübü'nde misafirlerin, bebeklerin, çocukların 4 yaş, 12 yaş arası, 12 yaştan sonra 13'ten 15'e kadar olan genç arkadaşlarımızın zaman geçebilecekleri alanları ayrı ayrı göstermiş olduk. Isıtmalı aquapark havuzunu gösterdik. Dışarıdaki oyun parkını ve bahçesini gösterdik. Restoranlarından uyku odalarına, sanat atölyelerinden ahşap atölyelerine kadar tüm detayları çocuklar için burada hazır bir şekilde misafirleri beklediğini, çocukları beklediğini ifade etmiş olduk. Şimdi genç arkadaşlarımızla ilgili tabii sadece bu bölüm değil, bunun dışında onların katılabileceği sportif faaliyetlerle ilgili işte tenis olsun, basketbol olsun, voleybol olsun veya hemen şu anda benim baktığım yönde beach voley sahası var ve açık hava fitness bölümü var. Sabah sporu, yogası, aerobi yapılan alanlar var. Bu alanlardan da faydalanabileceklerini hatırlatalım ve bu videomuzun da artık yavaş yavaş sonuna geldiğimizi belirtelim. Ve bu aktardığım bilgilerle sizlerle tatil seçimimizi yaparken, çocuklarla beraber, gençlerle beraber otel incelememizi yaparken Calista Luxury Resort'un ne kadar donanımlı bir şekilde sizleri beklediğini zannederim anlamışsınızdır diyelim. Ve değerli rezervasyonunuzu TATİLYUM ekibi olarak beklediğimizi bir kez daha belirtelim. ETS Tur'un yetkili satış acentesi olarak rezervasyonlarınızı bizden yaptırırsanız çok çok mutlu oluruz ve onur oluruz. Bundan memnuniyet duyarız diyelim. Bu tercihiniz bizim için çok değerli diyelim ve bu videomuzun da sonlandıralım. Son olarak aşağıdaki beğeni ve abone tuşuna basarak videomuzun YouTube'da daha öne çıkmasına destek verirseniz ayrıyeten de mutlu oluruz. Bir sonraki keşif videomuzda görüşmek üzere.